Örgü sevenler, örgü seviyor musunuz? Yeni projem çok yakında YouTube kanalımda ücretsiz tarifini yayınlayacağım. Bir bilmece sormak istiyorum. Bakalım siz bu bilmecemi bilebilecek misiniz? Bir burçla alakalı bir bilmece bu. Bakalım bilebilecek misiniz? Sizde bu özellikler var mı? Ben hangi burçtan bahsediyorum? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Giyim ve bakım konusunda uzmandır. Yaşını göstermez, genç gösterir. Kendine ait bir stili vardır. Alışverişi çok sever. Sevimli, nazlı, tatlı bir yapısı vardır. Abartıyı sevmez. Neşeli ama duygulu. Çok sabırlı. Pes etmeyen, kolay inanmayan, aşırılıktan hoşlanmayan, duyarlı, zevkli, cömert, sevecen, şımartmayı seven, çok mutlu olmayı hak eden bir burçtur bu burç. Sizce hangi burç bu özellikleri taşıyor? Evet, hangi burç bu burç? Yorumlara yazdığınızı düşünüyorum. Sizde bu özellikler var mı? Siz hangi özellikleri taşıyorsunuz? Hangi özelliklerinizi daha çok seviyorsunuz? Yorumlara yazın lütfen. Arkadaşlarınız, böyle özellikleri taşıyan arkadaşlarınız varsa onlarla paylaşmayı da unutmayın. Etiketlemeyi de unutmayın. Evet, bilmeceyi sorarken yaprağımı da bitirdim. Şimdi yaprağımın orta kısmını yapıyorum. Kaydırma yöntemiyle ilerliyoruz burada. Örgü sevenlere detay verelim nasıl oluyor. Çanta aksesuarı olan çiçeğin yapımını ve çantanın yapımını YouTube kanalımda sizler için hazırlıyorum. Birkaç güne hazır olacaktır. Takipte kalmayı unutmayın. Haber vereceğim hazır olduğunda. Renk nasıl olmuş? Şimdi diğer yaprağımı da yaptıktan sonra çantamıza ekliyoruz. Evet, diğer yaprağımı da yaptım. Şimdi çantama da bağlıyorum ve çanta aksesuarımızı da bitirdim ve çantam da bitti.